Ateş! <laughs> Burada nükleer bir sızıntı var. Sakın ama sakın bu nükleer sızıntıyı içinize çekmeyin. Melton'un görüş açısı bu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bakıyor şu an Melton'un içine girdik büyülü güçlerimizle. Bakalım ya şu binaların, kapıların içlerine girelim. Burada fazla girmedik biliyorsunuz. Kuşlar, güzel kuşlar. Hop hop. Ulan sen kimsin? Sen kimsin ulan? Geri zekalı köpek. Geri zekalı köpek. Sen kimsin lan? Bugün köpeği patlatmaya karar verdik. Hadi bakalım bombalarımızı alalım. Dinamitlerimizi. Dinamitleri alacağız ve bu köpeği patlatacağız arkadaşlar. Korkmayın ve bunu sakın ama sakın evde denemeyin arkadaşlar. Denerseniz kötü şeyler olabilir. Şunları bir yok edelim önce. Gel buraya küçük köpek. Gel buraya küçük köpek. Lan lan uç. Şimdi kalan bomba varsa bir o bombaları temizlememiz gerekiyor. Çünkü bombalar temizlenmeden ne oluyor? Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ananın gözü oluyor işte. Böyle uçuyorsun ondan sonra. Abo. Şuraya atayım da yavrularım kitap okur birazdan. Yavrularım daha burada çıkartmadım. Bir bomba herhalde aşağıya mı düştü acaba? Şu yavrularımızı da çıkartalım. Ha? Çikin gel. Gel bakalım köpek buna ne yapıyor acaba? Köpek bunu görünce ne yapacak acaba? Şişt, kuçu kuçu, kuçu kuçu. Uçt, gel. Köpek. Şşt, şşt, şşt. Köpek. Heh. Köpek buna bir şey yapıyor mu acaba? Kalk lan. Heh. Bak. Bak. Uç, uç. Şimdi sen hak ettin bombayı. Kolisini atacağız arkadaşlar. Ve önce evini patlatacağız bunun. Ama önce oh, şöyle yapalım. Ha. Kalktığımda evini patlak görmesini istiyorum. Ah. Evet. Ah, ah. Sen bana vurdun ya, bak şimdi ben nasıl patlatacağım seni. Bizi vurdu arkadaşlar. O sebeple onu patlatacağız. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Gerizekalı. Ve üç, iki, bir. Ateş! <laughs> <laughs> Vurdum ve patlattım onu. Hoppala ablam. Hadi kalk bakalım. Kalk bakalım. Mağaraya girelim mi? Girmeyelim mi? Bölümü sıfırladım bu arada arkadaşlar. Bütün görevler şu an sıfırda. Yani her şeyi baştan yapabiliriz. Şimdi köpeğe dondurma götürme zamanı. Seni üçkağıtçı köpek. Gel oğlum. Gel çocuğum. Gel. Al. Al. Evini nasıl patlattım ama. O. Bu köpek bizi maymun etti, maymun. Bizi maymun etti. Maymun etti. Bir nükleer odaya gidelim mi arkadaşlar ha? Nükleer oda burası bakın. Burada nükleer bir sızıntı var. Sakın ama sakın bu nükleer sızıntıyı içinize çekmeyin. Oh dersiniz sonra. <laughs> Arkadaşlar Melton'un oraya girelim mi? Ha? Melton'un yanına girelim mi? Hadi girelim. Melton, Melton, Melton'un kafası yok arkadaşlar. Melton'un kafası yok. Aa, Melton buradan bakıyor böyle. Aa, Melton'un tipe bakın. Melton. Melton'un görüş açısı bu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bakıyor şu an Melton'un içine girdik büyülü güçlerimizle. Melton böyle görüyor. Ulan Melton. Bak buralar hep kapalı. Aslında yazık bu. Böyle karanlık küçücük bir odada. Hadi çıkalım. Melton senin yaşamın da zor ya. Vallahi. Biliyorsunuz arkadaşlar biz ne yapmıştık daha önce, hatırlıyor musunuz? Bunun kapısını yapay zeka ile açtırmıştık. İzlemeyenler izleyebilirler. Arkadaşlar bugün bakalım ya şu binaların, kapıların içlerine girelim. Burada fazla girmedik biliyorsunuz. Yani nereye girelim mesela? Mesela bu masanın altına girelim. Hadi. Hop. Oha, masanın altı böyle arkadaşlar, bir şey yok. Gördüğünüz gibi çıktık. Şimdi, şimdi bakalım nereye girebiliriz. Şu makinenin içine de girelim arkadaşlar. Buralara girelim bence. Abi makinenin içine giremiyoruz. Direkt bizi aşağı atıyor. Acaba, acaba şu eve bir çıkalım mı? Buralarda neler var? Şöyle dıştan tırmanırız biz buraya kısa yoldan. Burası da hop hileli kısa yolumuz. Lan buradan ha şöyle mi çıkacağım? Ha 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 ha. Çık lan çık. Çık, beni uğraştırma. Oha. Nereye geldik biz ya? Oha. Ya yapma be. Vallahi basket olacaktım ha az daha. Her neyse. Tırmanmaya devam. Tırmanmaya devam arkadaşlar. Korkmayın. Biz kediyiz, her yere tırmanırız. Kedi reflekslerime ne olmuş benim ya? En üstteki evin şeyine gireceğim arkadaşlar. Camından içeri sızacağım bir ajan gibi. Tamam mı? Nerede bizim en üstteki yerimiz? Oğlum unutmuşum buraları da ya. Yalnız burada hala şeyim var ha. Hala böyle bir yükseklikte tırsıyor insan yani. Hadi girelim. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Evet. Az kaldı. Lan niye fırlatıyorsun beni? Şerefsiz. Hoppala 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 hoppala. Hoppala hoppala. Heh. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Bir bu camın arkasını da merak ediyorum.
Oha! Oha! Camın arkasına gidince direkt görüyorsunuz mu? Boşlukmuş orası lan. Kocaman bir hiç varmış orada. Çıkalım şuradan. Lan çıkamıyorum da. Ha. Ah! Ah elim. Elim kaldı. Ah, ulan ne girdik ya. Ben ama ne yapacağımı biliyorum abi. Abi burada ne uçtuk ya. Hatırlıyor musunuz? Bir şey yapacağım. Şu yaptığımız uzaya gitmiştik ya. Onun videolarını, burada yaptığım şeyleri tek tek paylaşacağım arkadaşlar. Hazırsanız bak aslında görevlerimiz yeni her şeyimiz şu an. Bütün şeyleri bir daha yapabiliriz görevleri. İsterseniz eğer görevleri yapmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Sıfırdan bütün görevlere başlayabilirim. Ya hak dedik ve uçtuk. Evet. Evet çok güzel uçtum bu sefer ha. Harbi çok güzel uçtum. Hoppala. Vallahi nereye geldim? Kuşlar. Güzel kuşlar. Hop hop. Gel buraya. Ah yakalamıştım ya. Yakalamıştım ya. Güzelim kuşa bak ya. Harbi yakalamıştım ya. Ah ah burada işte. Evet. <laughs> Kuş. Güzel kuş. Aç kanatlarını. Cik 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 diye uçuyordu bu kuş. Cik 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 diye uçuyordu. Hazır mısın kuş? Bak orada köpek var. Yakala onu. Abi ben mi atamadım sen mi uçamadın? Ha? Hop. <laughs> Geri zekalı. Hatırlıyor musun ha Bobby? Hadi. Çok güzel. Hadi. Hadi köpecik. Ah elim kaymış. Uç. Uç köpecik. Ah. Ah köpecik ah. Arkadaşlar köpeği böyle motor gibi sürebiliyorsunuz. Bak. On. On. Dur şöyle. Ananın gözü. <laughs> Anam saldıracak şimdi bana. Ne oldu lan? Patlatırım bak bir daha evine. Bak köpek kırdı kafayı. Heh. Heh. Ne oldu? Ha? Seni köpek. <laughs> Ya. Hoppala. Bakayım burada vurabiliyor muyuz? Ne oldu lan? Heh, İpin dolandı lan. Salak. Uçt. Uçt. Gerizekalı. Uçt. Ne oldu? Uçt. Bak bir şey de yapamıyor salak. Kaldı öyle. Şimdi köpek seni bırakacağım. Benim arıların yanına gitmem gerek. Bakayım gidebiliyor mu oraya? Abi arılara bakın. Oha. Oha çok güzeller. Harikalar lan. Ne yapıyor lan bunlar? Hop. Hop. Arıları tutabiliyor mu? Tutamıyorum. Niye tutamıyorum? Arıları tutamıyorum gençler. Bak köpeğe bak, delirdi burada. Arılar, arılar, güzel arılar. Çow.
Ulan sen kimsin? Sen kimsin ulan? Geri zekalı köpek. Geri zekalı köpek. Sen kimsin lan? Kimsin sen? Ah. Ah. Köpek bayıldı arkadaşlar. Köpek bayıldı. Kanala abone olmayı ve lok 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 yeni videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Ah.